Oyun makinesinden herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, yine D C Universe Online'dayız. Ee, Berkay da burada yanımda böyle.
Merhaba.
Ee, bu videoda sizlere P V P ekranını göstereceğiz. P V P'ye giremeyeceğiz çünkü zaten çok uzun sürüyor gir-, girmemiz. Yani süremiz yetmez, imkanı yok.
Hı hı, evet.
Ee, stilimizi değiştirebiliyoruz, bu elbiselerimizi falan. Hani zırhımızı değiştirmeden, e, şekli, aynen.
Özelliklerini değiştirmeden görünüşünü değiştirebiliyoruz.
Evet, şeklini değiştirebiliyoruz.
Onu göstereceğiz.
Şimdi önce P V P ekranını gösterelim Berkay.
Tamam.
Hemen böyle. Ay bir şey, pardon, yanlış yere bastım. Heh. Şöyle mesela Legends var.
Önce Legends'tan başla.
Arkham Asylum. Hemen şöyle girelim ona bir. E, Y'ye basarak bastık, evet. Hemen şöyle. Arena mesela P V P Alert Legends P V P'ye giriyoruz biz.
Hı hı.
Şöyle, e, bir karakter seç-, seçimimiz var. E, biz yani neden sadece bir tane Berkay?
Neden bir tane bilmiyorum.
E, sadece Robin.
Çünkü e, biz oyunun başında hani Robin'in bir şeyini almıştık. Bir görevden galiba. E, diğer karakterleri bazısı paralı, bazısı da hani bir item'ını bulmamız lazım. Nasıl buluruz bilmiyorum şu an. Biz sadece Robin'le oynayabiliyoruz.
Evet, biz tabii önce seçiyoruz burada arkadaşlar.
Legends'ta bu sadece tabii.
Evet, Legends. E, Arkham Asylum var dörde dört. E, The Batcave var ikiye iki.
Hı.
Ace Chemicals var dörde dört arkadaşlar. Mesela atıyorum Batcave'i seçiyorum ben. Hani ilk tane ilk hani nasıl diyeyim? İlk müsait olan bir dakika sonra başlıyor. Tabi bu bir dakika aldanmayın. Hani beş dakika da sürebilir, on dakika da sürebilir.
Bir dakika diyor ama nedense almıyor hemen bir dakika sonra.
Evet, almıyor. Ya da alıyor da ikimizi farklı alıyor. Yani böyle sorunlar çıkabiliyor oyunda.
Hı hı.
P V P'de kontrol noktaları var. Çıkıyorum ben bu ekrandan.
Aha.
P V P'de kontrol noktaları var arkadaşlar. İşte biz hero'yuz yani onlar villain. Kontrol noktalarını ele geçirmeye çalışıyoruz.
Bu arada hani kendi skill'lerinizle değil de Robin'in ya da işte seçtiğiniz Legend karakterin özelliğiyle oynuyorsunuz.
Evet. Aynen öyle arkadaşlar.
Onun silahlarıyla falan.
Şöyle size e, şimdi şey göstereyim ben. Stil ekranımızı. Mesela benim karakterim bu, hani görüntüsü falan bu. Zırhımız. Şurada hemen altta inventory seçeneğinin yanında style seçeneği var. Giriyoruz buraya. İsterseniz rengi de ayarlarız. Biz sonradan rengimizi değiştirdik. Bizimki si-, siyahtı.
Siyahtı.
İkimizin de çok siyah değişiklik olsun dedik. Şimdi mesela saçımız var burada. Onu değiştirebiliyoruz. Değiştiremiyoruz daha doğrusu, pardon.
Şu an bir tane var, evet.
Evet, bir tane var. Kaskımız var. Hepsini göster-, göstereyim size. Mesela şu anda kafamda bir şey gözükmüyor.
Hı hı.
Böyle. Hemen bir tane bu var.
Ama sadece aldığınız, önceden giydiğiniz itemları e, giyebiliyorsunuz.
Şöyle bir şey var. Evet. Mesela bu var. Böyle Spartalı, e, helmet böyle.
Hmm.
Bir de bu var. Bu benim en çok sevdiğim. <laughs> Ama giymiyorum tabii.
Jester.
Neyse.
Ee, hemen şöyle alalım. Mesela gözümde sadece evet bu var. Mesela omuzlarımda hemen şöyle şöyle göstereyim. Demonic var. Biomesh var böyle.
Ben yine bir omuzluk almıştım ya.
Evet. Aa, bunu istemiyorum ya.
Görevden.
Benimki buydu. Evet bu. İşte amblemimizi değiştirebiliyoruz. Şöyle hemen. Totem.
Hı.
Böyle. Bu daha güzel, bu kalsın. Eldivenlerimiz. Hemen şöyle göstereyim size. Böyle. Yani diğer istediğinizi değiştirebilirsiniz. Bunun gibi e, kemer, a- ayakkabı, işte chest, gövde yani bacaklar. Arkamıza ne koymak istiyorum? Pelerin mi mesela? Benim şu anda ok var.
Ben de pelerin var.
Pelerin var Berkay. Pelerini hemen göstereyim size. Şu şekil. Ee, bakın böyle hemen. Ben pelerini çok tercih etmiyorum, sevmiyorum bir de. Bir de şu var. Bu Berkay'ı çok sevdi bunu. Çok beğendi. Şunu. <laughs> Kanatçık.
Kanatçık.
Kanat değil, kanatçık küçük bir şey. Ondan sonra arkadaşlar işte skin, hani derimiz. Benimki genç, hani youthful genç.
Normal insan derisi yani.
Berkay'ın yine bakmayın zaten.
<laughs> Benim farklı biraz.
Ee, silahımızın şeklini değiştirebiliyoruz. Mesela benimki bu an, şu anda bu. Şunu seçebilirim mesela. Şöyle sade bir şey ya da bunu. Bunu bunu istemiyorum pardon. Bunu istiyorum ben. Hayır. İstediğimi seçemedim. Tamam, bu kalsın. Evet. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Berkay ha,
Bir de şey vardı. Şu P V P'de.
ne?
Kendimizin oynadığı. Bir girsene on diye.
Hemen bir saniye P V P'ye girdim. Arenas P V P böyle arkadaşlar.
Arenas P V P.
Mesela Avustralya, The Moon.
Ha bak bu arada e, geçen bölüm bahsetmiştik. Hani o e, iconic armor'ları almak için bir şeyler toplamamız gerekiyordu falan.
Hı hı.
Mesela bak burada e, ödülleri Marks of Legend diyor mesela bir tanesinin.
Hmm, evet.
Hatta hepsinin Marks of Legend.
Evet abi.
O Marks of Legend hangisi bilmiyorum ama işte P V P ile demek ki topluyormuşuz.
Evet.
Bunu da şimdi öğrendik.
Bunlara da girebiliyoruz.
Bu Arenas P V P'de kendi karakterinizle savaşıyorsunuz. Hani başkası değil.
Diğer karakterlerle birlikte.
Kendiniz. Kendi skill'lerinizle.
Hmm, Bir şey kaldı mı?
Ha bu arada şeyler var. Ee, şu alerts'ler var.
Abi bir saniye hemen açıyorum. Y diyor. Ay Y değil pardon.
Onlar da şey P V P değil de P V E oluyor.
Böyle.
Başkalarıyla e, yine yapay zekaya karşı dövüşüyorsunuz. Bu bayağı zevkli yani. Gayet güzel. Bambaşka bir yere gidiyorsunuz. Mesela ben en son şu Area elli bire girdim. elli bir.
Şurada hemen.
Ay'a Ay'a gidiyorduk galiba onda. Ya da yok yok şu Hive Moon Base'te Ay'a gidiyoruz. Şu Area elli birde işte o, bir uzay üssüne gidiyoruz. Orada uzaylılar var. Brainiac'lar. Şu Gorilla Island'da gorillerin olduğu bir adaya gidiyoruz. Büyük bir yer yine. Ee, böyle işte bu da.
Ee, başka zaman arkadaşlar bir sonraki videoda P V P'yi gösterebiliriz. Berkay zamanımız var mı?
Hı hı. altı dakika oldu şu an.
Hmm, yaparız ya. İlk başta size bahsettiğim sürpriz var şimdi. Hemen bir saniye şöyle bekleyin.
Ee, burada nearby diyoruz. Yanımda hemen Grey Nature var. Namı değer. Burada mesela arkadaşınıza işte düello teklif edebiliyorsunuz. Diğerleri. Arkadaşınızdan siliyorsunuz. Mesela gruptan atabiliyorsunuz. Bir şeyler yazabiliyorsunuz. Ve sürprizimiz.
Hı hı.
Bakalım Berkay Bey ne diyecek? Evet, kabul etti. Hemen şunu da başlayalım. Oo, beni yendi öyle.
İçme şu şeyi ya.
Olur mu öyle şey ya? Boşuna mı var? Bak işte bak. Oo genç çocuk. Hadi bakalım. Böyle şeyler yapıyorsun. Yapma bunları.
Yeneceğim bunu da.
Ah.
Yendim.
Yendi.
Haha.
Ya tabii bu her zaman olmuyor. <laughs> Evet, level'lar yüksek.
Ama benim level'ım daha yüksek.
Ama bir kere, iki kez yendim ben bunu. Bu beni on kez falan yenmiştir. Böyle arada yapıyorum ben böyle hainlikler.
Bize şöyle
Canım sıkıldı ya. Monotonluktan kurtulmak lazım. Neredesin?
son kez Metropolis'i şöyle bir gösterelim istersen.
Neredesin? Göremiyorum ki seni.
Ben üstündeyim şu an.
Bak işte.
Şimdi geldim.
Şöyle bir hemen şuradan bir bakalım.
Gotham'ı göstermiştik daha önce. Orada işte her zaman karanlıktı. Burada da her zaman gündüz böyle daha aydınlık, daha çok gökdelenler var.
İç açıcı.
Aha, evet. Burası işte bildiğiniz gibi Superman'in şehri. Diğeri de Batman'in.
Ben Gotham'ı daha çok seviyorum ama.
Ben de Metropolis'i daha çok seviyorum.
Gotham böyle karanlık, kasvetli bir hava. Tam bir crime havası var. Seviyorum yani. Nerede bu?
Buradayım, yanındayım. Geldim şimdi.
Bari P V P'de yenemedim, aldım. Anlat. Hadi. Vallahi. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.